Arkadaşlar, M.Ç.U STARS kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni güncelleme sonunda oyuna geldi arkadaşlar. Ben görev yapmak için Poco'yu aldım. Ve arkadaşlar buraya efsane star hediyelere gelmişti 5 tane dükkan arkadaşlar. Ve ben onları almıştım. Çok şey çıkmadı arkadaşlar. Hiper şarjlar falan çıktı. Zaten hiçbir karakterim 11 seviye değil arkadaşlar. Her neyse. Bir de Edgar'ın kostümü çıkmıştı arkadaşlar. Evet ama dükkana bir bastık, 2 saat girmedi ya. Neyse. Bakın arkadaşlar artık yok. Bir de yeni hiper şarjlar geldi yeni güncellemeden dolayı. Ve oyuna kutular geliyor zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar Draco'yu açacağız inşallah arkadaşlar. Bilmiyorum, 3800 kredi bayağı çok arkadaşlar. 1850 yaptım ben. Neyse. Ben görev yapmak için Poco'yu seçtim arkadaşlar. Şöyle oynayalım oyunumuzu ama bayağı zorlar olabilir. Bayağı Berry adında bir karakter geldi. Destan savaşçı bu arada. Çok yakında gelecek o da, onu da göreceğiz arkadaşlar. Oğlum çoktan başlıyor maç. Bu neden bu kadar geç giriyor? Neyse arkadaşlar. Kaçmamız lazım önce. Oo, bir ölmeye başladılar.
Let's rock!
Ya başına iş açacak şimdi. Aha Draco varmış lan bu maç. Draco ölmüş. Ama yine de hala var. Kutular 4'e düştü artık. Aha Pam. Benim canım daha yüksek abi. Lan oğlum kaçma ya. Adamlar ne alaka? Lan oğlum herkes bir tek nasıl ya?
Musical mayhem!
Oğlum biz keseriz hep. Bizler bizi oynamıyorlar. Nereden çıktı? Nereye gitti arkadaşlar? Bulamadım.
Wow!
Öldü. Şaka yapalım. Net Draco'yla arkadaşlar. Hadi bakalım. Poco vs Draco. Arkadaşlar nasıl olurdu? Draco ile Poco düşman galiba. Ha. Dislike'ımızı atalım arkadaşlar. Birinci olduk çünkü. Tebrikler yapabiliyoruz bu arada arkadaşlar. Evet. Oha.
Poco goes loco!
Oradaki adam Pro'nun pro'su çıktı arkadaşlar. Neyse.
Let's rock!
Let's rock. Let's rock. 498 diyor. Buraya bastık da arkadaşlar yarım saat. Ya oğlum yanlış yere basmış. Şuraya basacağız. Neden anlamıyorum ki? Neyse yeni etkinliklere bakalım.
Hadi bakalım. Ama şunu bir türlü yapamadık arkadaşlar. Ben aşamalı çok kötü olduğum için yapamıyorum onu. Neyse arkadaşlar. Edgar'ın yeni kostümü bu arkadaşlar.
Wow, hardcore.
Hızlı silahşör Edgar, evet. Ve bir şey daha çıkmıştı, ismini unuttum. Aa, Brock'un yeni hala arkadaşlar.
Oh yeah, turning up the boombox.
Brock'un yeni hala arkadaşlar. Kademe 16'ya kadar çıkartmıştık Brock'u.
Gotta get that loot.
Gel gidelim. Brawl Stars karakterlerin bazı Türkçe sesleri var bu arada arkadaşlar. Bilmiyorum arkadaşlar neden öyle. Abi dünya çıkmıştır belki.
Time to move to the boombox groove.
Abi Meg arkadaşlar. Yeni Brock.
Let's do this.
Yes diyor. Ha geldi.
Whoa, whoa, whoa.
Öldürdük. Tamam saklanma, sen koskoca bir Meg'sin ya. Meg. Hadi Meg oğlum.
You gotta be kidding.
Beni daha doğrusu sana şey yapmıyor. Hadi bakalım. Lan oğlum bunun derdi ne?
Okay, you got skills.
Heh, ya. Hayır. Ölecek şimdi arkadaşlar. Oğlum hala 5 mi ya? Lan birbirlerini öldürüyor hala 5. Allah'ım ya. Biraz
Woo, let's go.
öldü. Başımız dertte. Kaç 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 kaç. Adam psikopat. Ne istiyor bu pislik herifler bizden ya? Ya taktı bana illa öldü. Neden beni öldürüyorsun ya?
Don't do that.
Bak bana taktı.
Okay, you got skills.
Sürekli öldürüyor bunlar beni ya. Ne istiyorsunuz ya? Taktılar illa bana. İlla öldürüyor. Ya. Çok canımı çekti. Tekrar oynayacak mı oynamayacak tabii ki de ne sandınız?
It's go time.
Brock'la oynayınca dünyanın zor oluyor işte arkadaşlar. Brock'la oynamaz. Ben Brock'u bayağı kastım. Neyse arkadaşlar. Bu arada çok geç. Oha ya. Ya bu ama ya.
It's time to level up.
En zorları onlar arkadaşlar.
Let's do this.
8 bit. Lan Emzah o zaman bu. Neyse. Ya tak illa öldürelim.
Gotta flex.
Nefret ediyorum Emzah. Sürekli aynı kelimeyi diyorum ben de.
Lan geçemiyorum yarım saat. Abi her yere takılıyorum ya.
For real? Oh, I was
Ölme gel. Ölme gel. Öldür artık. Ne öldüremiyorsun ya? Mermi olmuyor herif ya. Yok arkadaşlar, oynanmaz. Öldüm. Bir de dur saniye. Kafayı yiyeceğim, ben oynamayacağım Brock'la ya.
It's time to level up.
Oynamayacağım Brock'la, istemiyorum. Brock çok zor ya. Brock'la oynanmaz. Dynamite'la oynayayım bari.
Down the mine!
O elmasın kafasını kıracağım şimdi. Oğlum bir tek iki kişi mi girdik? O elmas çıkarsa kafasını kıracağım o elmasın. Gıcık elmas. O ya bronzlaşmada elmaslar var ya hani, elmas gizemleri var ya. Çok sinir oluyorum öyle kişilere.
I've got a sharp fuse!
Amber var.
Yeah, birdie, birdie, birdie!
Bronz sesini duydum bu arada. Bekle, öldün öldün ya. Oğlum lan seni direkt fırlattılar yine. Neyse bir son dakika. Aa bak adam beni öldürmeye geldi. Pis bir daha beni öldürmeye geldi. İlla ben ölüyorum ya. Neden? Ne istiyorsunuz benden ya? Sürekli öldürüyorlar. İlla ben ölüyorum arkadaşlar. Hala 5. Nasıl 5 oğlum ya? Nasıl 5 ya? Nasıl 5 oğlum? Öldürmek istiyorum. Ay ben Dynamite'dan sinirlendim. Sinir oldum. Oynamayacağım ya. Tamam, ben videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar.
Who wants some TNT?
Sağdan ve soldan video çıktı. Onlara dokunmayı unutmayın. M.Ç.U Stars. Hepinizden nefret ediyorum.